Ders dönemi verisinden sınav programı verileri oluşturabilir miyiz?
Şimdi ders dönemi nedir mantık? Az önce dedik faz 3 bizim aslında ilk başta. Önce ders programı için bir veri oluşturması gerekiyor üniversitenin. Bunları manuel yapıyorlar. Hangi ders, hangi öğretim üyesi verecek. Sonra ders programı yapıyorlar. Şimdi ders programına geldiğinizde örneğin tıklayalım. Dedik ki biz derslere tıkladık. Bakın burada önce bir dönem seçelim. İçi dolu olan. Şuradan gelelim. Bunun doluydu. Derslere tıkladınız. İndir var. Bu indire bastığınız zaman buradaki veriler size bir Excel olarak inecek. İndirecek dosya hazırlanıyor diyor. Evet, geldiniz, bildirim verdi buradan. Bastık. İndirdim. İndirdiğiniz dosyalara baktığınızda bakın biz sınav dönemindeymişiz. Sınav dönemi için verileri derse çeviriyor veya tam tersi. Ders sayısınızda sınav dönemindeki formata çeviriyor. Nedir bu? İşte ders dönemine baktığınızda öğrenci sayısı, ders türü, ders ortamı. Sınav dönemine baktığınızda da gözetmen sayısına kadar çeviriyor. Bunu alıp Excel olarak yüklediğinizde dersten sınav üretebiliyorsunuz.